Merhaba arkadaşlar. Bugün Evrensel Çocuk Parkı'na geldik. Biz buraya çok gelmemize rağmen sizin için video çekmek için geldik. Hadi gelin gidelim. Şimdi bilet alalım. Olamaz anne, dinozor beni yedi.
Seni dinozor mu yedi burada?
Evet, çıkamıyorum. Birazdan midesine gideceğim.
Arkada kocaman bir yengeç var. Bir salyangoz var. Arkamda da yengecin üstünde bir karınca var. Nasıl çıkmış bu bunun üstüne?
Evet ya.
Çok da yumuşak.
Evet.
Gözleri de var karıncanın. Hadi devam edelim. Önümüzde büyük bir astronot bizi karşılıyor. Burada da planetaryum. İçeride gösteriler yapılıyor. Güneş sistemi ve gökyüzü anlatılıyor. Astronot çok gerçekçi yapmışlar. Burada çok dinozor var. Buradaki de yengeç olmalı. Su olmadığı için verememişler. Aa, karşıda kocaman bir dinozor var. Bizi yiyebilir, evet oğlum. Oo, daha büyükleri de karşımızda. Şuna bakar mısınız? Apartman kadar büyük.
Bak bu yaptı. Babası.
Evet, babası. Bu da dinozor. Hepsinin farklı farklı türleri var. Bu da başka bir dinozor. Ve bu. Bunun adı neymiş acaba? Merak ettim. Neymiş adı? Okuyacağım şimdi. Bakalım neymiş? Adı Apatorus, aldatıcı kertenkele.
Aldı.
İnanamıyorum.
Vay.
Devasal bir büyüklükte. Bunun gerçek halinde yaşasaydık hiçbirimize eser kalmazdı.
Evet, baksana bacağına geliyor.
Evet, senin bacağına geliyor. Ve şu apartman kadar olan dinozora gidelim. Bu ne böyle? Apartman kadar yüksek. Tırnakları da kocaman. Kuyruğu da inanılmaz büyük.
Kafası da kocaman. Yüksek bir dinozor. Burada.
Baksana yanardağ patlayıp patlatabilir.
Evet, burada da yanardağ var. Kuyruğu da çok büyük bu. Kafası da kocamanmış. Sıcak mı?
Kaçalım anne, patlayacak şimdi.
Patlayacak mı? Kaç bakalım. Tekrar devam edelim diğer dinozorlara. İnanamıyorum. Bunun kuyruğu ta buraya kadar gelmiş. Dinozorun adı ne olmalı bakalım. Diplodocus. Bu da dinozor kemikleri olmalı. Burada da kazı alanı var çocuklar için. Kazıp kemiklerine bakabiliyoruz. Eski kalıntılı fosillerine. Burada da en büyük dinozor burada sanırım ya. Sanki arkadaydı. Evet, bu da büyük bir dinozor. Ve en büyüğü sanırım burada, apartman kadar. Apartman kadar dinozor burada. Bunun adı neymiş? Dişlere bakar mısınız? Bunun adı ne olmalı oğlum, okur musun? Stegosaurus mu? Bir apartman büyüklüğünde.
Anne biliyor musun bu dinozor yüzebiliyor.
Yüzebilen dinozormuş bu.
Evet.
Evet. Afrika ve Mısır'da çok yaşarmış bu dinozorlar. Burada da dinozor kemiği olamaz.
Aa evet.
Koskoca dinozordan küçücük kalmış, gördün mü? Şunun kemiklerine bakar mısın? Küçücük kalmış.
Evet.
Burada da başka bir dinozor. Sanırım bu gergedan olmalı. Bakalım ismi neymiş bunun da?
Tyrannosaurus üç boynuzlu.
Üç boynuzlu dinozormuş.
Evet, çok büyük anne bu.
Bunda dinozor çok büyük. Bakar mısınız? Her yeri sallanıyor bunun.
Anne yiyecek beni, bak bana bakıyor.
Çok yaklaşma bunun. Ayakları da sallanıyor bu dinozorun.
Evet, çok korkuyorum anne.
Ağzını nasıl açıyor? Kafasını çevirdi.
Aa!
Kafasını çevirdi, gördün mü? Yaklaşma sakın. Bak dişleri dilleri sallanıyor bu dinozorun. İnanmıyorum. Ah! Görüyor musun?
Aa, anne bu dinozorun adı zalim kertenkeleymiş.
Zalim kertenkele mi?
Evet.
Bakalım. Evet, adı zalim kertenkele.
Çok
Bizi ısırmadan başka dinozorlara gidelim.
Evet.
Arkamızda var.
Evet anne bu çok tehlikeli biliyor musun?
Bunun adı ne peki bakalım? Bu da Stegosaurus, evet.
Stegosaurus.
Bu da çok tehlikeli bir şeye benziyor.
Evet anne.
Ama en büyüğü sanırım en arkamızda.
Evet anne ya. T-Rex.
Mavi, inanamıyorum. Nasıl da hareket ediyor?
Anne bu zalim kertenkele.
Nasıl da hareket ediyor, gördün mü? Ah, çok yaklaştım ama. Evet, bu, bunun ağzı da oynuyor Kaan, gördün mü? Elleri de oynuyor. Nasıl ses çıkarıyor bu? Kaan, gördün mü?
Evet, kocaman dinozor.
Kocaman da dişleri var bunun.
Biz ham mı yapacağız?
Çok yaklaşmayalım istersen.
Evet. Aa, yiyecek beni.
Bak nasıl bağırıyor, duyuyor musun?
Evet yiyecek.
Sesini duyuyor musun? Nasıl bağırıyor?
Duyuyorum. Duyuyorum, gerçek olmalı.
Ayakları da kocaman. Bu ne böyle Kaan?
Anne biliyorum, gerçek olmalı.
Evet Kaan, kuyruğa bakar mısın?
Kocaman.
Kocaman bir kuyruğu var. Çok korkutucu. Tırnaklarına bak.
Evet.
Çok, çok korkutucu ve ses çıkaran bir dinozor.
Kocaman. Evet.
Tekrar başladı bunun sesi.
Evet. Şimdi bir daha açtım.
Tekrar üstümüze gelmez inşallah bunun.
Evet anne.
Çok korktum. Biraz uzaklaşayım ya. Bak nasıl ses çıkarıyor bu. Kuyruğu da sallanıyor. Tırnakları da oynuyor bunun. Nasıl ses çıkartıyor. Tırnakları da oynuyor. Kaan çok yaklaşma buna. Kuyruğu da sallanıyor. Burası dinozorları kemiklerinin olduğu alan, tarih öncesine ait. Şimdi çocuklar burayı keşfediyor, bütün kemiklerini. Oraya fırça da koymuşlar. Eski tarihe güzel bir yolculuk için güzel bir alan tasarlamışlar. Dinozorların tam dibine güzel bir alanda çocuklar şimdi keşfetmeyi öğreniyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum burada bakalım?
Anne bak, burada bir tane dinozor kemiğini keşfettik. Buraya bir de ne yapmışlar biliyor musun?
Ne yapmışlar?
Dinozorların kemiğini görsün diye bir tane kazı alanı yapmışlar.
Evet, çok güzel bir düşünce olmuş burası. İleride de var sanırım bir kazı alanı.
Evet anne, gel gel seni oraya götüreyim.
Beni oraya da götür bakalım. Burada ise en büyük dinozor kalıntısı var herhalde. Kemikleri, sırtı, kafası olacak şekilde. Buraya da güzelce bir kazı alanı yapmışlar keşfetmemiz için.
Anne çok güzel değil mi? Bunu da biz çıkarttık zaten.
Çok güzel bir, çok güzel bir anı olmuş burada. Şimdi gezimize tekrar devam edelim.
Devam edelim.
Dinozoru kaplamışlar, gördünüz mü?
Anne bunu altınla mücevherle kaplamışlar ya.
Evet, mücevherlerle kaplamışlar gibi çok güzel olmuş.
Evet. Güzel.
Kaan sen de beğendin mi?
Evet beğendim anne, çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Evet çok sevdim.
Burası çok güzel bir yaşam alanı olmuş.
Çok iyi.
İçeride sanırım panda, boz ayısı, Aa, bu da kahverengi ayı ve aslan. Ama var ya en güzeli aslan. Bu da siyah gergedan ve güzel bir kaplumbağa. O da ne be? Kaplumbağanın içine biri saklanmış. Kim bu? Sen mi saklandın?
Çok güzel bir doğal ormana çevirmişler burayı. Çok güzel olmuş ama en güzeli panda. Siz neyi sevdiniz çocuklar?
Ben ayıyı sevdim. Ben evet, ben çok yumuşak.
En çok ayıyı mı sevdin? Sen de pandayı mı sevdin?
Evet, ben
Ben de fikrimi söylemek istiyorum. Bence en güzel panda. Çok yakışmış buraya.
Oh.
Çok güzel. Ben en çok aslanı beğendim. Bir de pandayı beğendim.
Anne, bak bak tavandaki uçağa.
Ne var tavanda? Oo, tavanda bir de uçak varmış. Çok güzel. Gideyim de şu manavdan biraz bir şeyler alayım. Korkuluk Bey de buradaymış.
Ne istiyorsunuz?
Manavcı, manavcı nelerim var?
Karpuzum var, patlıcanım var, limonum var, kavunum var, elmam, portakalım var. Hangisini istiyorsun?
Bana bir kilo elma, bir tane de karpuz ver.
Yeşil mi, kırmızı mı?
Kırmızı olsun benimki.
Buyurun.
Torbama koy. Kaç para vereceğim sana?
yüz lira.
Tamam, buyur yüz liranı.
Teşekkürler.
Kolay gelsin Manav Bey.
Bir şey değil.
Oo, burada Ali Baba'nın çiftliği. Hayır, Bremen mızıkçıları ve dostluk var. Bu da Bremen mızıkçıları. Buna bakar mısın?
Evet. Gelin buraya. Ben sallanmak istiyorum.
Eşeğin de üstüne binmişler.
Ben
Köpek, kedi ve tavuk.
ve eşek.
Burada samanlar ve at arabası da var. Atlar da var Kaan. Hayır, onu çekemezsin. Bir uçak simülatörü ve pilotumuz.
Tüm yolcuların dikkatine. Uçağımız kalkmak üzere. Uçağımız kalkmak üzere. Binecek varsa binsin.
Uçağın camı da yok. Nereye bu sefer? Nereye gidiyorsunuz?
Biz Amerika'dan Türkiye'ye uçuyoruz.
Hadi bakalım. Yolcularınız bir kişi mi? Oo. Yolcu otur otur, kemerini bağla.
Atlayacağım yalnız.
Atlanmaz uçaktan.
Yolcu buraya değil, arka koltuğa otur.
Ben de bineyim bu uçağa ve gideyim.
Tamam.
Veteriner bey, veteriner bey, köpeğim çok hasta. Gideyim şu veterinere de köpeğimi tedavi ettireyim. Umarım veteriner yerindedir. Doktor bey kolay gelsin.
Ne oldu?
Köpeğim çok hasta. Üç gündür kusuyor. Onu bir tedavi eder misiniz?
Ne? Ne hastalığı o? Siz çıkın.
Ben mi çıkayım? Ama ben sahibiyim.
Evet, çıkın.
Burada bekleyebilirim.
Biraz masaja ihtiyacım var.
Başka? İğne yapacak mısınız?
Evet, yapacak. Çıkın.
Tamam, ben çıktım. Burada bekliyorum perdenin arkasında.
Yaptım iğnenizi.
Tamam. Ciğerlerini üşütmüş mü?
Üşütmüş. Ama
Orada film çekmiştiniz. Onlara bakacak mısınız?
tamam.
Bakın bakalım.
İyileşmiş köpeğimiz.
Köpeğim iyileşmiş mi?
İyileşmiş. Alın köpeğinizi.
Tamam, köpeğimi alabilirim. Teşekkür ederim veteriner bey. Benim bir tane daha köpeğim var ama. O da...
Hepsini yapamam ben de be.
Ama bu da köpeğim hasta. Ölsün mü veteriner bey?
Kendiniz yapın.
Veteriner bey, sizi buraya veteriner koymuşlar. Nereye gidiyorsunuz?
Kendiniz yapın ya. Ben gideceğim artık.
E, ölsün mü bu köpek?
Ölsün.
Sen niye öyle terk ediyorsun?
Bu da trafik eğitimi olan bir yer. Yolumuz ve güzel iki tane arabamız. Birisi araba, bir tanesi otobüs, bir tanesi küçük otobüs. Bu da yaya yolu. Trafik ışıkları da burada. Şimdi nereye götürüyorsunuz bizi?
Biz şimdi Almanya'ya gidiyoruz.
Arabayla Almanya'ya gidiyorsunuz.
Ve
Kaan, sen nereye gidiyorsun?
Almanya'ya.
Sen de Almanya'ya gidiyorsun.
Bak.
Peki bu otobüsle kim gidecek?
Hiç kimse.
Otobüs boş kalacak.
O konuda ben bilmiyorum.
Küçük arabaya sen mi bineceksin?
Evet, bak ben bilmiyorum.
Bineceksin.
Evet.
Sana güveniyorum.
Yaya yolundan izleyeceksin.
Geçmeme izin verir misin yaya yolundan? Şu an kırmızı yanıyor. Yeşil olmasını beklemem lazım geçmek için. Artık geçiyorum ben bu yaya yolundan Kaan. Bana yol ver ve ben buraya yürüyelim. Bütün trafik ışıklarına uymam gerekiyor. Aa, şu an bana yeşil yandı ve ben geçiyorum. Diğer arabaların yanına gidiyorum. Şimdi bize bu elektrikli evi görevli abi anlatsın. Çok merak ettik biz bu elektrikle çalışan evi.
Evet.
Nasıl çalışıyor, ne, nasıl bir mekanizma var? Hep beraber dinleyelim şimdi sizinle.
Merhaba gençler, hoş geldiniz. Bu evimiz güneş enerjisiyle çalışan, güneş enerjisini çatıda kurduğumuz paneller vasıtasıyla depolayan ve daha sonra evde kullandığımız diğer aletlere elektrik sağlayan bir ev.
Hoş bulduk.
Bakın şimdi nasıl çalıştığını size göstereyim.
Çok güzel.
Tepeye kurduğumuz bu aydınlatma lambasıyla güneşi sağlıyoruz. Buraya kurduğumuz panellerle güneşten gelen enerjiyi alıp evin depolama noktasına gönderiyoruz ve bunu tekrar depolama noktasından evimize dağıtıp evimizdeki elektrikli aletleri de kullanmayı sağlıyoruz. Şimdi güneşimiz çalıştı, panelimiz enerjiyi depoluyor ve bizim depolama alanımızdaki noktaya akülerimize gönderiyor. Biz bununla ne yapıyoruz? Bakın göstereyim çocuklar. Buradaki aydınlatmaları şu an enerjiyle sağlıyoruz. Buradaki pervaneyi bu enerjiyle sağlıyoruz. Evin diğer aydınlatma, diğer fanlarını bununla sağlıyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı, çok güzel be.
Kocaman bir eskalavatör iş makineleri alanı. Jetonumuzu aldık. Şimdi gidelim. Bir tanesini atalım. Ve neler yapabildiğine hep beraber bakalım. Jetonun hazır. At bakalım.
Oley. Güzel.
Oo, çalıştı. Hadi bakalım bize kumları nasıl aktardığını göster. Önce kumu bununla almalısın. Sonra boş bir yere dökmelisin. Kumu aldı. Onu getirip dök bir yere.
Dökeceğim.
Hadi bakalım, bekliyorum. Bu iş makinesinde her şey yapılabilir ya. Ev, inşaat.
Evet, çok güzel.
Her şey yapabilir oyuncak evlerden, inşaatlardan. Bir tane burada var ama o çalışmıyor. İşte atılması gerekiyor. Tekrar kumu al. Evet, tekrar götür.
Şimdi indireceğim.
İndir bakalım kumları. Çok güzel. Oo, orada kolları da var, hareket ettirebiliyorsun. Kaan, sen de oynamak ister misin?
Ya ben sıkıldım, biraz da kaldım.
Hadi Kaan, sen de yap bakalım. Sen de yap bakalım Kaan. Bekliyorum. Bakalım Kaan güzel yapabilecek misin? E Kaan, olmuyor, boş götürüyorsun. Nasıl boş götürüyorsun bunu? Tekrar daldır kuma. İş makinesi biraz sanırım oyuncak sıkıntılı. Aa, aldın kumu ama aldın. Hadi onu getir de boşalt bakalım buraya. Boşalt onu, götür ileriye doğru. Çok eğlenceli bir şeye benziyor bu.
Anne evet, çok eğlenceli.
Vallahi ben de kullanmak isterdim ya. Çok güzel. Benim de bir iş makinem olsaydı ben de kullanırdım. Böyle ne güzel denizde falan bununla kumları kazabilirdim. Çok eğlenceli çocuklar için. Ama bu parkta yok yok. Gerçekten her şey var. İçerisinde astronotların olduğu bir müze, arkada dinozorlar köşesi, burada bir sürü iş makinesi.
Bitti.
Güzel bir deneyim. Bitti mi Kaan? Çocuklar için çok eğlenceli ve güzel bir yer. Bugün çok güzel yerler gezdik. Hemen hemen bütün yerleri gördük.
Anne ama buraya giremedik. Dinozor heykellerini gezdik ve eskavatörlere gittik. Bir de dinozor müzesine gezdik. Anne ama ben çok eğlendim. Gelenler varsa yoruma yazsın. Bu arada abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.